Sağlık sisteminin sorunları ortaklaşmaya başladı. Özel, kamu, üniversite, herkes sorunu ortak hale gelmeye başladı. Ortak olunca aslında çözüm de kolaylaşıyor. Bir tarafıyla bakınca sorunların ortaklaşması çözümde bize fırsat oluşturmakla beraber çözümsüzlükte de bir felaketin kapısını aralıyor. O sebeple hepimiz bu problemleri birlikte çözüyor olmamız lazım. Ee, birinin sorunu çözüp başka bir tarafın sorunu çözmemek gibi bir şansa sahip değiliz. Ee, ve bu toplantıların buna çok yardım ettiğini düşünüyorum ben. E, kamu, özel, üniversite, herkes bu burada e, sorunlarını fazlasıyla büyük bir cesaretle e, dile getiriyorlar. E, her yıl toplantıların veriminin daha çok arttığını düşünüyorum ve bu toplantıları düzenleyene de müteşekkirim. E, her keresinde de e, başından sonuna kadar yöneticilerin burada bulunmasından keyif duyuyorum. E, bu toplantıların geri bildirimlerinin bize de çok katkısının olduğunu e, görüyorum. E, bundan sonra da düzenlemelerini ve bu toplantıların daha da büyüyerek e, enerjisini devam ettirmesini arzu ediyorum. O on yıl büyük bir tecrübe. İnşallah onlarca yıl devam eder. Bizden sonraki nesiller de bu toplantıları çok daha çeşitlendirirler, uluslararası boyuta taşırlar. Buradaki sağlık hizmetinde elde edilmiş deneyim başka ülkeler için bir sağlık yönetimi ihracına, sağlık sistemi ihracına zemin oluşturur. Ve bu ülkenin sağlıkta kat ettiği mesafe başka ülkeler için yeni fırsatlara kapı açar.